Büyüğü ortaya alsana. Büyüğü ortaya alınır, çevrilir. Büyüğü baştaki pembe büyüğü buraya. Ortaya al, büyüğü büyüğü. Oraya, oraya. Onu getir ortaya.
Yani mezarda yatan bir çocuğa, çocuğun mezarını böyle dağıtmak, geldiğimde gerçekten her yer dağılmış durumdaydı. Bunu yapmak da bir canilik. Ama en çok bugünkü kararda e, o kişinin çok büyük bir ceza almasını istiyoruz. Ancak o zaman yüreğimiz birazcık daha soğuyacak. Ben hiç böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Adliyeye gidemediğim için gelip ziyaret etmek, dua etmek istedim ve gördüğümde gerçekten şok oldum. Çünkü e, sürekli böyle çiçek bahçesi gibiydi ve hiçbir şey kalmamıştı. Şimdi sağ olsunlar yapıyorlar tekrar. E, çok üzgünüz. Kendisini birebir tanımıyordum ama Aynur teyzeyi tanıyorum o yüzden.
Sabah gördüm hemen, aile zaten orada olacağı için ben de kasalarla çiçek aldım geldim. Hani ben kimseyi beklemiyordum açıkçası bu kadar kalabalık. Sağ olsun belediye mensupları gelmiş işte toparlamışlar. Çiçekleri de ektiler. Ee, en azından Yasemin abla gelmeden bir toplanmış oldu açıkçası. İnsanlık dışı zaten yani bunları konuşmanın bir manası yok yani.